Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle videomda P U B G Mobile oynuyorum. Şu anda daha yeni yükledim P U B G Mobile'i. Hemen oynayacağım. Arkadaşlar keşke inşallah level'ım gelir. Çünkü otuz yedi level'ım. Bakalım level'ım tekrar silinecek mi yoksa gelecek mi bilmiyorum arkadaşlar. Hemen hemen hızlıca olsun arkadaşlar. Ablaş. Arkadaşlar hemen tamam diyelim. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. Bakacağım alacağım inşallah. Olur abi da. İnşallah olur arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kısa bir süreliğine videoyu böleceğim. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar videoyu bölüp tekrardan ben geldim. Arkadaşlar hemen ön kaldıralım. Abi arkadaşlar bu sayı bölündük. Arkadaşlar ben burada videoyu hemen bölüyorum. Sayı bittikten sonra hemen geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geldim. Arkadaşlar daha şu kadar bir çizgi kaldı. Arkadaşlar tekrar böleceğim videoyu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın tekrardan. Gamze abim sar bakayım beni abi. Sar abim beni bu arada, sar abi. Arkadaşlar sarıyor beni. Lan ne yapıyorsun? Anne. Anne Caner süt döküyor anne. Arkadaşlar bu arada iki tane kardeşim var. Arkadaşlar vardım ona yapmasın diye süt döküyor her tarafa. Durmadan ikide bir de annesi de zaten dövüyor onu. Neredesin hanım? Tamam, yürü lan. Ne bu lan? Anne! Caner sütleri döküyor. Arkadaşlar ben bekleyin hemen. Arkadaşlar videoyu... Lan dökmesene oğlum. Anne yerleri geri döküyor. Alalım. Oy dört yüz. Oh my god.
Baba. Baba.
Arkadaşlar bize bu şimdi gösterdi.
Baba.
Tamam.
Baba.
Uy hediye geldi. Hediye geldi, hediye geldi arkadaşlar.
Baba.
Hediyemize bakalım. Ne oldu abi?
Baba.
Baba yok abi. Baba gitti bırak. Şaka be abim, gitmedi gitmedi.
Baba.
Baba orada abim, baba. Baba orada. Abim baba orada.
Arkadaşlar ağlıyor. Gel abim ya, korkma abim. Baba gitmedi baba. Bura, baba burada. Abim baba burada.
Baba.
Baba bu tamam burada baba. Ay. Ağlama abim, baba burada baba. Baba burada. Sar bakayım sen beni. Sar bakayım sen beni. Sar bakayım sen beni bir. Abi babam burada baba. Ya abim baba burada baba. Abim burada baba burada. Wow. Wow wow wow. What the fuck? Bunu al. Ver. Arkadaşlar gitti paracıklar gidiyor. Ayakkabı al abi. Al abi.
Baba.
Ha, neler var? Uy, gözlüğe bak lan. Ama paramız yetmiyor. Arkadaşlar direkt jeton bitti. Abi ne oldu abi?
Baba.
Baba burada abi, gitmedi baba baba. Baba burada babam. Baba baba gel sar bakayım sen beni bir. Sar abim sen beni. Ya baba burada baba baba burada baba baba. Ya babam burada abim.
Baba.
Abim baba burada abim. Abim baba burada ya. Allah. Gel bakayım abi sen beni.
Baba.
Ya baba burada. He babam he. He. He ne babam ne? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya. Oğlum ne ya? Kızım ne oldu? Ya ne oldu ne oldu? Ne oldu abi? Lan ne oldu ha? Baba burada abi. Abim baba baba burada baba burada. What the fuck? Abim baba burada.
Baba.
Oha! Oha! What the fuck? Arkadaşlar! Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar! Oha! Ağla Gamze ağla. Şansım yar gidiyor. Oha ya!
Baba.
Tamam abim ağlama ağlama sen abim ağlama.
Baba.
Ay, bok gibi bir şey geldi. Arkadaşlar iki tane efsanevi kar zırh geldi. Oh yani. Geç.
Baba.
Geçelim arkadaşlar. Bakalım iki şey bok bok geldi.
Baba.
Dur babayı ben getireceğim sana, tamam mı abi? Arkadaşlar iki dakikalığına bekleyin, tamam mı? Bir kardeşime babasını getir, ben geliyorum. Dur bakayım, hem kıyafetlerime bakacağım ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ben geliyorum. Bekleyin abi. Tamam arkadaşlar bekleyin. Abim babaya baba. Gelmiyor baba, gelmiyor. Orada baba yatıyor baba. Gamze, Gamze. Abim baba böyle yapıyor. Piş yapıyor baba, yatıyor abim. Git bak sonra istiyorsan. Git bir. Git bak sonra abim. Ben bir kung fu. Ben bir kung fu, kung fu, kung fu. Ben bir kung fuyum, ben bir kung fu. Abim hep bakayım sen. Ha yeter ama ne. Oh. Yeter abim, yeter ya. Yeter ya. Yeter yeter. Yeter.
Ne oldu baba?
Ağlıyor senin için Ozan dayı.
Hadi gel. Baba. Ama ne yerde? Bırak yerde meme yapma.
Arkadaşlar halledildi olay. Uy kıyafete bakalım. Erkek yaptım bir sor. Oo, oy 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 oy. Abi bu ne ya? Oğlum yeni azlık almıştık değil mi lan biz?
Ver. Ses yapma paşam.
Heh, tamam Ozan dayı. Oy yeni bot da gel. Oy ayakkabılar da gelmiş. Abi biz bu dire bunun bir formasını bulduk. Şunu bir giyelim. Hadi abi.
Heh, bu. Abi bunu takalım hemen. Giydik. Arkadaşlar bu şimdi nerede? Yeni aldığımız yer. O nerede abi? Yeni. Yeni olan yok abi. Yeni olan ne çıkmıştı lan bize, bu mu? Bunun hangisi çıktı lan bize? Bu bu bu. Aynen. Bu mu lan, değil abi. Bu mu?
Ne istiyorsun?
Yok abi.
Ne istiyorsun? Çorba besleyeyim mi sana? Çorba besleyeyim mi sana?
Arkadaşlar çıkmıyor ya.
Sosis vereyim mi Gamze? Sosis istiyor musun sosis?
Arkadaşlar bu kıyafet gerek.
Gamze?
Arkadaşlar bu, bu video dokuz, dokuz saatten beri çekiyorum.
Hı?
Arkadaşlar bakın şurada da benim bayağı bir eskiden beri.
Gel. Oğlum duymuyor musun ne kadar ses yaptığınızı?
Arkadaşlar video bu kadarlık. Görüşürüz. Bye bye.